Oh be, ölmemişim. İntikamlarını alacağım be. Bittiler. Kuzenim ben ille bir bulacağım. Bunu bir de kılıncımı almam gerek. Almam gerek. Her zırhımı da ediyorum. Yayımı hemen öldürmeye gidiyorum. Geberin lan. Geberin lan. Geberin, sizi geberteceğim. Sana saldıralım. Gel lan. Gel lan, sana da saldıralım. Gel lan. Geberteceğim sizi. Sakın dalmayın. Vallahi gebertirim. Yo, ben de korkuyorum. İşte gideyim. Ya. Geber lan. Geber. Geberteceğim seni. Ya ne yapıyor bu be? Vuramıyorum. Geber lan. Geber. Yanıyorum. Aptal. Bittin. <gasps> Bittiniz. Neyse gideyim. Bu ne? Kara kuzeni bulmak için dokuz yüz bin T L gerek.